Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Modlu Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi en son seninle birlikte Erebus'ta bu taklı yerde kalmıştık ya. Bu ne oğlum?
Evet abi.
Ağacın adı.
Abi ağacın adı kendime hatırlatayım diye koydum. Enteresan bir adı var. Grand, Gr- <laughs> anneannemin ayakkabısının mantarları.
Nedir abi? <laughs>
Grandma's Shoes Maş. <laughs> Bu nasıl bir isim ya?
Anneannesinin ayakları da bayağı büyükmüş abi.
Bu nasıl bir isim ya?
Yani ayak mantarı oğlum dediğin yani çok... <laughs> Herhalde modu yapan eleman anneannesiyle yaşıyor kesinlikle abi.
Kesinlikle bir gönderme yapmış ama <laughs> neye gönderme yapmışsa.
<laughs> Bu arada Sinan, biz karşıda şu taklacıları görmüştük değil mi?
Aynen aynen. Abi bu mod bu mod çok büyük.
Abi onlara girişelim ya.
Ben bu kadar büyük olacağını beklemiyordum.
Evet.
O, o kesin yani. Bir, bir sürü Twilight Forest'taki gibi canavarlar var.
Aynen.
Hatta iki tane büyük boss bile varmış abi.
Oo.
Birisi Tarantula, birisi de diğerini hatırlamıyorum.
Ha.
Böyle cadı gibi bir şey galiba. İki tane boss var.
Abi nasıl bulacağız onları? Koca dünyada nasıl bulacağız abi onları?
Bilmiyorum, dolaşacağız, dolaşarak bulacağız. Denk gelirse öldüreceğiz. Ee, o arada da şu önce şu devlerden başlayalım derim ben.
Aynen. Abi o ne iş lan, yanıyor lan onlar.
Yanıyor onlar ya. Niye yanıyor onlar?
Abi nasıl gideceğiz oraya biz şimdi? Dur bakayım.
Abi nasıl gideceğiz biliyor musun? Gel gel, bir sürprizim var gel.
Nasıl gideceğiz? Ne sürpriz abi.
Güzel bir sürprizim var abi.
Hop ne iş? Hayırdır oğlum, ben öyle sürprizleri sevmem bak.
Abi aşağı bak ne var?
Hop ne var?
Ne var?
Oo!
Oo.
Abi ne iş? Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Heh. Abi yaptım abi.
Sinan balon mu yaptın abi buraya?
Balonsuz olmaz ya.
Tamam. üç iki bir takla mı diyoruz?
üç, iki, bir.
Yapıştır. Ne oldu?
Hop bu sefer yemedi.
Abi aşağı düştüm, gözünü seveyim. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Çıkacağım abi. Dur. Ne oluyor lan?
Heh, tependeyim değil mi? <laughs>
Abi sen sen bir kıpırdama. Geliyorum bir saniye.
Tamam.
Abi gel buraya doğru.
Ha, biraz daha ineceğim değil mi?
Aynen.
Hop hop hop.
Abi aşağı doğru in. Tamam gel gel. Normal aşağı in abi.
<laughs> Geliyorum.
Aşağı in.
Heh,
Hoppa. Bir dakika. Lan oğlum çıksana. Şşt, oğlum.
koltuğa sağ tıkla abi.
Abi.
Acaba bak mı var?
Hop.
Ha. Biraz daha olmasaydı bak var diyecektim de değil.
Tamam tamam abi. Abi şu taklacıların yanına gidelim. Güzel olmuş Sinan bu ya.
Gidelim abi.
Harika olmuş.
Dehşet ya. Bir tane de şey koydum. Motor da koydum azıcık hızlı gitsin diye.
Mis gibi abi. Mis mis. Yapıştır.
Canavar abi. Şimdi şu devlerin şu devlerin derdine bir bakalım.
Canavar. Abi bunlar nedir ya?
Crush Room mu neymiş ya böyle mushroom.
Abi,
Neredeler?
Abi en son yanıyorlardı bilmiyorum.
Ne yaktı lan bunları?
Oğlum bunlar birbirlerini taklaya getirmiş olmasınlar.
Ne yaptılar?
İki tane vardı. Birbirleriyle kapışıyorlardı değil mi?
Abi bence iki de bu dünyaya fazla dediler.
<laughs> İkisi de gitti abi.
Bir şeyler oldu aralarında.
Üst tarafta olmuş olmasın? Bir üste çıksana abi. Bir üste çık.
<laughs> Yo.
Şu delikten yukarı çık abi.
Çıkayım.
Aynen biz hiç üste gitmemiştik arkadaşlar. Bu bölümde oraya da ilerleyelim.
Hmm.
Abi ne iş?
Bu arada e, Nether gibi bir şey abi. Üstü altı bedrock. Yani hani dünya böyle bir şey. Altı üstü kapalı böyle bir şey bu dünya.
Bir sıkıntı değil mi?
Garip ya. Çok değişik bir dünya.
Abi o boss'u arayalım mı biz?
Arayalım abi. Bir taraftan da böyle değişik canavarlar denk gelirse onları keseriz.
Aynen indiririz abi. Aynen.
Çünkü
Yalnız bu ağaç evler falan çok güzel görünüyor ya.
dehşet ya. Şunu ah şu çiçeğe baksana. Ne güzel duruyor.
Kim abi? Aa evet. Hep taklaya geleceksin. <laughs> Yalnız çok güzel be.
Süper görünüyor be. Abi bunlardan biraz alsak mı acaba? Bizim o evin etrafına koyarız.
Aa, aynen değil mi?
Hmm.
<laughs> Bizde de bir tane odun ev var arkadaşlar. Bir önceki bölümde.
Yani onu zamanla geliştiririz ya.
İzlesin. Aynen zamanla geliştiririz abi.
Zamanla geliştiririz. Ben ona adam ederim.
Ya bu tırtıllar ne kadar iğrenç görünüyor abi.
Hiç sorma. Bu bu dünyanın en sevmediğim yanı bir sürü böcek var.
Değil mi ya?
Ah abi ölüyorduk az kalsın.
Hop ne oluyor lan? Abi çok sıkıntı ya.
Nasıl bir yer ya?
Evet çok ilginç ve bir o kadar da tehlikeli.
Ana sinek.
Abi aynen burası bataklık biyomu galiba. Hop lan sen mi atıyorsun onu? Lan dedim o okçu falan mı saldırıyor bize?
<laughs> Ben atıyorum ya.
Yalnız burası ne abi? Çöl biyomu mu ya? Kanyonlar.
Bilmem.
Abi bayağı takla ya.
Değişik duruyor. Az aşağı ineyim ben.
Bu ne abi aşağıda bir tane? He, tamam. Aşağı Aa, ben de
Beyaz arı mı o be? Beyaz arı. Şuna bak.
beyaz.
Bize geliyor.
Taklaya geleceksin. Bu ne oğlum? Lan şşt.
Lan yürü git.
Evet abi loot pack çıktı ondan ha. Ne oluyor lan?
Hmm. Ne oldu lan?
Ah lan bir dakika dur. Abi bir tane daha varmış.
Vur vur.
Ver gözü. Ver gözü. Abi gez bakalım.
Ya uçarken bile rahat yok. Bu nasıl bir dünya ya?
Aynen ya. Terbiyesiz herifler. Çok zor yapmış ama eleman ha.
Aşırı zor yapmışlar.
Hani ooo.
Ha, Twilight'la karşılaştırırsak belki iki katı daha zor yani.
Aynen aşağıyı görüyor musun abi? Aşağı inersen var ya.
Evet.
Biz
Abi böyle büyük böyle me- şey labirent gibi bir şey boss'un bir tanesi. Boss'un bir tanesi de böyle kocaman bir çukur.
şu karşıda bir şey var bak tam arkanda.
Hani sağımda.
Ha, sağında sağında.
Ne var?
Bak farklı bir biyom var abi orada.
Hmm.
Görüyor musun?
Gidelim o taraflara gidelim.
Aynen.
Abi
Arkadaşlar bu bölümde biraz gezeceğiz burayı ya.
orman var bu. Ormanı da var bak buranın. Değişik.
Aynen.
Bildiğin orman biyomu yani. Bedrock.
Aa, bambular var abi.
Bakayım.
Bambular var. Biraz alsak mı?
<laughs> Abi alalım.
Gel biraz alalım ya.
Aynen aynen alalım.
Biraz alalım.
Ver göze yapıştır bakalım. Abi şöyle aşağı doğru güzel bir iniş yap.
Şu lavaya inmeyeyim. Dur.
Tamam. Hop.
Lan!
Hop. Böcekler saldırıyor abi.
Hani? Lan!
Burada.
Lan! Lan!
Takla gireceksiniz. Takla gireceksiniz.
Abi bunlar
Takla gireceksiniz. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Öküz gibi vuruyorlar lan. Oğlum öküz gibi vurmayın.
ya yürüyün gidin.
Öküz gibi vurmayın. Abi şunları çıkarttık. Evet.
İnsan gibi vurmuyorlar. Bu arada sen, sende kılıç var değil mi Elmas? Yok.
Elmas. Elmas kılıcım yok abi benim.
Al şunu. Bende zaten. Heh,
Ver abi bana.
o yüzden yok.
Bu ne oğlum?
Ne?
Petrified wood.
O ne?
Çürümüş odun mu lan o?
Pet bilmem. Nerede o?
Petrified ne demek?
Petrified. Bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Aa. Abi bu bambular süper.
Oğlum bir dakika şöyle geçeceğim.
Süper lan.
Abi sen bambuları mı kapıyorsun?
Aynen ben bambu kapıyorum. Acaba nasıl bir blok? Bir bakayım blok, blok nasıl?
Ben şöyle karşı tarafa geçeceğim abi. Biraz keşfedelim ya.
Aa çok çok güzel bir tarzı var. Yeşil yeşil abi.
Hop bunu alalım abi.
Süper.
Bum. Valla. Ondan bir şeyler yapabiliriz ya Sinan.
Süper. Evde kullanırım ben bunları. Değişik renk.
Oo aşağısı ne lan böyle? Hop.
Bu ne? Mosbank.
Sinan bu şey nerede abi?
Neyler abi?
Boss'u gö- göster bana. Ben boss'u getirin bana. <laughs>
Bulsam,
Evet.
bulsam, bilsem. Böyle rastgele denk geliyor.
Abi biz bu bölümü bir arayalım ya. Boss'u arayalım abi. Ciddi ciddi arayalım yani.
Uzun sürebilir ama.
E sürsün. Ne yapalım yani?
Olur.
Bulabildiğimiz kadar.
Tamam. Malzeme toplaya toplaya arayalım.
E çünkü zaten aynen hem malzeme toplayalım hem dünyayı keşfedelim hem de boss'u arayalım abi.
Aynen. Bana uyar. Bana uyar.
Daha güzel olmaz mı yani?
Bambulardan aldım biraz. Bakayım. Mossbank sapling almışım. Oh tamam. Bambu şeyi de almışım.
Zaten arkadaşlar şu an dünyayı merak ediyorlardır.
Evet.
En azından bu bölümde onu da görmüş olurlar yani bence.
Biz de merak ediyoruz ya.
Daha güzel olur. E tabii canım yani aynı zamanda biz...
Biz de yeni görüyoruz. Şimdi bizim giriş ne taraf? Giriş o tarafta kalıyor.
Hop!
Tamam.
Lan taklaya geleceğim. Lan oğlum saldırıyorlar. Ah nereye düştüm lan? Ne oluyor oğlum?
Abi lavaya düşme. Sen neredesin?
Yok yok lavaya düşmedim. Oğlum bir dakika dur. Taklacı. Şşt oğlum kunduma getiririm seni. Kunduma getiririm. Evet. Nerede lan?
Ben aldım gemiyi abi.
Oğlum şşt, da terbiyesizlik yapmayın.
Ben aldım gemiyi.
Tamam ben kapışıyorum abi.
Tamam.
Lavların oraya doğru gel. Bu siyah beyaz kumlar var ya abi.
Hı.
Oraya doğru gel. Oğlum vurma. Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun.
Nereye?
Öküz gibi vuruyorsun. Şşt, oha lan oğlum örümcekleri saldırsın orada. Allah cezanızı ver. Oğlum çok fena geliyorlar bunlar.
Neredesin?
Çok fena geliyorlar. Kurtar beni.
Neredesin?
Kurtar beni. Kurtar. Oğlum zıplama lan, zıplama öküz gibi. Kaçıyorum.
Kaç oradan kaç. Oradan kaç.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Abi kalp yiyeceğim.
Ye. Ha o kalbi ye, evet.
Tamam, aynen. Fullledik. Oğlum son anda be.
Tamam gel abi.
Lan ne terbiyesiz herifsiniz lan siz. Neredesin abi sen?
Yani gemiyi park ettiğimiz yerdeyim.
Sen oradan çık abi. Bu lav, lavlar akıyor ya abi. Oradayım ben.
Tamam.
Siyah beyaz kumların oraya doğru gel. Getir.
Bu her yerde lav akıyor. Bak böyle havadayım, görmüyor musun beni?
Şu an göremedim abi seni henüz.
Yukarı mı çıktın yoksa?
Yok yok, o beyaz kumların oradan gittim. Dur bakayım, ben geleceğim şimdi.
Şu haritayı çözsek ne güzel olurdu. Ha gördüm tamam. Abi bayağı gitmişiz sen ya.
Aynen aynen, bayağı gittim ben ya.
Tamamdır abi. Devam.
Abi gel kurtar. Çok güzel be.
Devam abi. Şu haritayı da çözeceğim bir gün. Multiplayer harita istiyorum abi, olmalı.
Aynen aynen abi.
Yani çok zor ama yapacağım.
Evet arkadaşlar, güzel bir olaya gireceğiz ya. Şimdi eee, neresi abi?
Abi müzik çok güzel ya. Sende de çalıyor mu?
Şu an çalmıyor abi. Ben de biraz yani oyuna girdiğimde çalıyordu.
He, resetliyor kendisini.
Aynen aynen. Birazdan başlar bende de. Ben de evet çok sevdim müziği ya.
Kendine özel iki üç tane falan galiba müziği var.
Aynen, bu tepedeki ne ya?
Bu ne lan? Uğur böceği mi?
Aa evet lan, Uğur böceği.
Oo, uğur getirsin.
Oğlum Uğur getirecek gibi <laughs> görünmüyor ama. Of şuraya bak.
Aa abi boss bulamıyoruz derken bulduk.
Ciddi misin?
Bak yukarı ne yazıyor?
Ne yazıyor abi?
Taran tarantulayı bulduk.
Nerede yazıyor abi? Hani nerede?
Az önce gördüm ben, üstümde şeyde yazıyordu, ekranda yazıyordu.
Ciddi. Aa evet. Tarantula aynen.
Hmm, dur bulacağız, yakınımızda o. Nerede o?
Arkadaşlar dev tarantulayı bulduk.
Abi ne kadar güçlü olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. O yüzden <laughs> gelebiliriz yani.
Taklaya gelebiliriz.
Hatta yani spawn point yaparım.
Yalnız biz spawn point yapalım aynen. Direkt gelelim abi oyuna.
Nerede abi? Görüyor musun bir şey?
Abi hiç görmedim şu an. Bak şu
Böyle bir çukur gibi bir şey de olsa gerek. Abi şurada sanki örümcekler var. Orada olabilir mi?
çukur gibi diyorsun ha.
Hmm.
Bakalım.
Abi iğrenç duruyorlar.
Uuu şunlara bak, farklı örümcekler var.
Tipini yediklerim.
Oğlum. Aa şurada şey var lan, gördün mü? Şunu alalım gel gel. Bak arkanda yeşil.
Ne gördün?
Zümrüt mü o?
Ne o?
Sağında sağında bak.
Dur al, almayalım da düşebiliriz. Bekle ismine bakayım. Ya burada şey var. Mesela bak şu abi e, kömür, coal. Şu emerald. Bu emerald abi.
Evet abi.
Sadece tipi farklı görünüyor.
Hmm. An- Oo, lan oğlum dev arılar var burada.
Salla lazım değil. Bizde bizde var.
Abi bu dünya nasılmış ya?
Görüyor musun bak arkanda şeyde.
Gördüm. Gördüm abi gördüm. Ben tarantulayı arıyorum halen de.
E, Buraya doğru gidelim abi. Belki orada oradadır.
He?
Müzik bende de başladı. Oğlum bu tarantula nerede?
Altımızda olma ihtimali nedir? Mal mal arıyoruz belki burada biz.
Oo gördüm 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 gördüm.
Nerede? Gördüm abi gördüm gördüm gördüm.
Aa,
İnsan işi değil. Bence buna zekice yaklaşmalıyız. Bak görüyorsun değil mi? Tuzak dolu içi.
oo aynen dev tarantula abi.
Abi e, yanında duralım. Spawn point yapalım.
Tamam. Aynen buraya spawn point yapalım abi.
E, nerede durayım? Dur bir.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Dur bekle. Güzel bir şey yapayım. Abi bu bildiğin shield var ya. Bildiğin kalkanı var üstünde.
Aynen ve içerisi tuzak dolu abi.
Tuzak dolu. Şimdi şöyle dursam. Dur bakayım.
İneyim.
Arkadaş aşağısı da lav dolu ya. Bu ne?
Aynen abi. Biz bununla çok uğraşacağız geliyor.
Align. Disassemble. Abi dur. Bekle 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 bekle.
Tamam girmeyeceğim abi içeri.
Spawn point, spawn point, takla. Abi tamam seni de yaptım, beni de yaptım.
Okey abi harikasın.
Şimdi abi. Ah işte altın elma niye almadık ki yanımıza? Bilmiyordum ki bu kadar zor olacağını.
Abi ne yapalım?
Ben biraz okla çalışacağım buradan abi.
Altın elmaya gerek yok ya. Kalp alsak yeter.
Bakayım. Aa gidiyor gidiyor böyle iyi.
Aynen. Oğlum aşağı atlayıp buna bir kafa atayım mı?
Bekle sonunda yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar dev tarantula ya.
Sonunda yaparız. Oo artist artist şeyler yapmaya başladı. Oo çocuk doğurdu.
Abi dev tarantula.
Abi çok pis duruyor vallahi ben hiç aşağı inesim yok. <laughs>
Abicim şuna bakar mısın ya?
Sonu, sonunda sen Tunç gibi Geronimo yapar atlarsın.
Aynen. Geronimo. Tunç olsaydı çoktan atlamıştı abi.
O da ne? <laughs> Tunç olsaydı ölürdü. <laughs> Çoktan.
Aynen. Hadi bakalım beyler. Dev tarantulayı bulduk.
Ah,
İğrenç ya şuraya bak.
acaba bir saniye.
Aa gitti. Kalkanı gitti.
Bir saniye. Ability'si artıyor mu? Değişiyor mu acaba? İnşallah oradan çıkamıyordur.
Yok yok. Oğlum öldüreceksin sen onu. Kaç tane okun var?
Vallahi bilmiyorum. Ee,
Yeterince var galiba.
abi bitti.
Bitti mi? Oğlum iyi ki sordum ha.
<laughs>
İyi ki sordum yani var ya.
Abi dalacağız.
Dalacak mıyız?
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar biliyorsunuz. Geronimo! Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Oha kaçamıyorum. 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 Oğlum ağa takıldım. Vur abi. Vur abi. Vur abi.
Vur abi vur vur vur.
Vur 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 vur.
Tarantulaya vur.
Vur vur. Çekil abi önümden çekil.
Az kaldı az kaldı az kaldı.
Abi ölecek. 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 Aa öldü. Öldü abi. Öldü ama yavruları bize saldırıyor.
Aa,
Hala saldırıyor.
sıkıntı yok. Ye abi.
Oo.
Kalp ye bir şey yap.
Tamam tamam tamam. Oğlum.
Tamam.
Lan oğlum bir dakika dur.
Bir tek şu küçük fırlamalar kaldı. Vay be.
Aynen.
Lan ne oluyor?
Abi çok iyi değil mi ama ya? Oğlum şunu bir kır ya.
Abi ah oh.
Şu pointleri ben toplayayım abi.
Bu demek bu demek ki kolay olan boss'tu.
<laughs> Aynen. Ama yalnız var ya.
Az kalsın ölüyorduk, o da ayrı konu.
Çok büyük ya.
Bu ne?
Harbiden bayağı büyüktü ya. Öküz gibi bir şeydi ya bu.
Hmm,
Geronimo. Evet arkadaşlar. Aa bu ne?
süper.
Koza gibi bir şey bıraktı oraya.
Aa buradan aşağı ine o ne?
Onu bir alalım.
Aa, dragon yumurtası gibi yumurtasını mı alabiliyoruz acaba? Vallahi bildiğin tarantula yumurtası diyor. Dur, kırabiliyor muyum?
Aynen.
Kırabiliyorum. Abi tamam. Evde tarantula besleyeceğiz.
Al kırdın kırdın. Ciddi misin?
Evde tarantula besleyeceğiz. Evet. Taran tarantula.
Abi süper be. Süper lan. Süper. Harbiden süper ya.
Taran tarantula akvaryumu yapacağım abi bize.
Aynen. Oğlum süper olacak var ya.
Süper. Abi dikkat et, aşağısı lava. Bu arada.
Tamam. Şunları ben
Aşağısı bildiğin full yanıyor ve bu ağaç bildiğin yanıyor şu anda. Aşağı bakar mısın, gel.
abi bakayım ya.
Biz buradan kaçalım ufaktan.
Aynen.
Bu nasıl bir boss yeri ya?
Oo, harbiden ağaç yanıyor lan.
Acaba yani oyun mu öyle yoksa bu mu öyle denk gelmiş? Bildiğin yanıyor bu ağaç.
Aynen.
Hani normalde yakmak için mi yapıyorlar?
Bilmiyorum.
Yanıyoruz lan. Abi çık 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 çık.
Çıkacağım abi çıkacağım bir saniye.
Dur, bende blok var biraz. Ben halledeceğim şimdi onu. Im, tamam abi.
Şöyle çıkalım ya.
Gel gel. Tamam, sıkıntı yok, ben şey yapacağım.
Tamam. Abi devam. Arkadaşlar. <laughs> Süper oldu be. Bu arada ben elli experience'ım var benim ya.
Oo, benim de yetmiş olmuş lan. Abi ölmeyelim, ölmeyelim o zaman.
Aynen. Aynen. Ölmeyelim çünkü şey yapacağız.
Kesinlikle ölmeyelim.
İksir falan yapacağız ya.
Evet, kesinlikle ölmeyelim abi.
Bir basarız.
Bunlar bize lazım.
Aynen. Hoppa.
Vay be, boss'u da kestik ha.
Aynen. Çok iyi oldu.
bir, iki, üç.
Taklacılar. Hop bindim abi.
Hop, tamamdır.
Tamam. Evet şöyle bir <laughs> ilerleyelim. Şöyle boss keselim.
Dolanmaya devam abi. Diğer boss'u da görürsek keseriz.
Oh. <laughs> Aynen.
Şöyle bir ilerleyelim. Abi bana yap bana yaptırma.
Şöyle bir ilerleyelim. Oh.
Ben Cem'i seviyorum.
<laughs> Adam çok kızıyor var ya.
Ya
İnşallah izlemiyordur abi. Şöyle bir boss keselim. Oh. Hogcraft oynayacağım ben ama biliyor musun? Lan iki kişilik Hogcraft yapacağım. <laughs> Oynayayım ben.
şey yapalım. Mini mini bir seri yaptı. Sinan hazırladı diyelim. Abi iki, ikiniz bir girin bir baksın Hogcraft.
Aynen değil mi? Hogcraft. Ben oraya kaydı alayım falan ben direkt.
Çek, çekmek için değil, sadece görsün diye.
Aynen o şeyi görün arkadaşlar sizde. Şöyle bir Hogcraft oynayalım. Oh. Lan oğlum ben oyunu oynayamam lan. Hani her yerde oh oh yaparım artık seri ohla başlar ohla biter yani.
Evet.
Abi yeşil yeşil görünüyor garip. Ha, yüklenmedi diye.
Hmm.
Bu ne lan?
Yok hop, hop ne oluyor lan? Şşt, alo şekil yapmayın bak.
Abi sen nesin ya?
Siz kime atar yapıyorsunuz lan? Aşağı düştü. Ölmüyor ki ha bunlar.
Bu arada ormana mı girdim ben yanlışlıkla? Ha.
Aynen aynen ormandayız abi. Yalnız dünya çok güzel ya.
Çok enteresan.
Bildiğin Twilight gibi ya.
Aynen iz, böyle gezdiriyor adamı.
Kendine has bir dünyası var. Muhteşem olmuş arkadaşlar.
Bayıldım ya, bayıldım.
Aynen. Mod muhteşem.
Şu anneannesinin mantarından da alsak mı yanımıza acaba?
<laughs> Yok abi pis kokuyordur o şey. <laughs> Evet şöyle bir ilerleyelim. Oh. <laughs> Baba.
Bu ne be? Bu da garip bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dutch, Dutch cap diyor.
Dutch Cap.
Hmm. Alman ağacı gibi bir şey mi oluyor yani? O mu yani?
Aynen.
Dutch. Dutch Alman mıydı yoksa böyle Dutch? Değil mi?
Dutch. Bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum.
Deutschland.
Abi şuraya düşmeyeceksin.
Şunlar ne abi? Şu sol ışık gibi şeyler ne böyle şey?
Öldürüyorlar. Ya o cam gibi bir şey galiba ya.
Şef-
Bir saniye.
Hı, şeffaf.
Yanında duralım. Acaba kırıp alabiliyor muyuz?
Bir dene bakayım.
Amber diyor.
Hmm.
Alabiliyoruz.
Alabiliyoruz lan harbiden.
Alsak mı yanımıza?
Alsana abi biraz.
Alalım abi dur. Hop.
Evet yanaştır abi.
O dur tam şey resetleyemedi kendisini. Hop.
Evet. Hoppa.
Alalım bunlardan güzel.
Al al. Abi topla topla.
Cam gibi.
Evet evet cam koyarız bunlardan.
Hmm.
Farklı şeyler yaparız.
Zaten cam lazımdı. Kullanırım ben bunları.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bu seride güzel ev tasarımları da olacak. Yani evimizi yapacağız aslında. Ee, gerçi bir dünyaya tam anlamıyla yerleşiriz değil mi? Hani burası bizim evimiz deriz.
Ya ana dünya evimiz olur.
Evet.
Çünkü kapıların hepsi orada olacak ya.
Aynen.
Ben ora, orasını ana dünya olarak görüyorum. Hani Minecraft dünyası.
Aynen. Aynen doğru diyorsun abi.
Çünkü bu kapılar artıyor. Belki artmaya devam edecek.
Evet.
Ki belki değil artacak yani.
Aynen. Çok güzel olur arkadaşlar. Evet.
Oo bayağı varmış. Güzel güzel güzel. Güzel de görünüyor ha.
Ne?
Değişik bir tarzı var.
Hmm, sarı sarı güzel. Evet. Fena değil abi.
Stained glass gibi bir şey.
Stained glass.
Stained glass. Bildiğin cam işte ya. İngilizce söyleyince değil mi?
Değil mi ya? Cam lan işte. Öyle şekil yapma ya.
Cam, cam işte.
<laughs>
Cam işte Sinan yani. Ne, ne diyorsun sen Sinan Allah'ını seversen.
Stained glass falan.
Türkçe konuş lan falan.
Ya adamlar hep öyle konuşuyorlar ya böyle. Alıştırmışlar bizi de. Terbiyesiz herifler.
Kaç tane çıktı be? Oo, kırk dört herhalde iki stack falan yapacağız.
Abi bayağı çıktı lan.
Bende bir kırk dört elli oldu.
Camdan ev bile yaparız lan bu kadar şey.
Güzel güzel. Ya biz yok, bizim eve anca yeter bu. <laughs> Kocaman olacağı için.
Değil mi? Aynen aynen büyük abi.
Anca yeter. İyi oldu.
Şunları bir toparlayalım.
Tamam. Süper.
Tamam. Güzel, harika.
Şunları bir toparlayalım.
Oh.
Bak ben <laughs> yapmadım yani.
<laughs>
Hani
Abi üç, iki, bir takla.
iki bir
Hop.
Up. Dur bekle, iniyorum.
Harbiden taklaya geldim.
Sen dur. Geliyorum.
Harbiden taklaya geldim. Aşağıda da varmış bu arada.
Erken bastım galiba.
Olabilir.
Yeter yeter. Bende de bir stack var.
Var mı abi?
Ya bu çok...
Geronimo. Dur atlayabilecek miyim?
Dur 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 dur. Atlama dur. Çünkü lag yapıyor. Saçmalıyor. Aşağı mı indi?
Hı hı. Yok yok tamam geldim. Hop hop lan çabuk. Ne oluyor lan? Abi boşalıyor. Altı gidiyor ya onun.
E gidiyor tabii. Sadece şeye tıklayabilirsin.
Bu arada e, şey sudayım abi.
Neredesin? Heh, dur buraya gel. Buraya gel. Tehlikeli tehlikeli, gel buraya gel gel ölürsün.
Dur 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 dur. Dur bir saniye. Hoppa.
Heh.
Evet tamam bindim abi. Devam. Kaçalım.
Şu şerefsizler var ya, öldürüyor adamı.
Aynen.
Zehirliyorlar falan.
Aynen. Evet e, Sinancığım ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada. Boss'u da güzel bir şekilde öldürdük.
Olur abi.
Evet arkadaşlar, serimiz bütün hızıyla beğenilerinizle birlikte devam edecek. Bu arada yorum kısmında Atari Kafa'nın yani Sinan'ın kanalını link olarak bırakacağım.
Evet.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. O linke tıklayarak Atari Kafa'ya göz atın ve Sinan'a serilerinde destek olun arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel serileri, güzel videoları var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.